Evet. Anneleriyle bir vakit geçirsinler. Yalnız simayı anneden almışlar dedik. Hayır oğlum. Yerler de gayet güzel, rahat bir şekilde gidiyorlar. Abim tüyüne kadar.
İstanbul'dan geldik. Direkt iş yerinden çıktık geldik. Ustamca şanzımancı Erkan Usta. Evet. Beraber çıktık. Yavruların birini Erkan...
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda selamlar, sevgiler. Bugün Muhammed abim geldi.
Evet.
Kendi yavrularını almaya. Abi hoş sefa geldi.
Hoş bulduk.
Abi hoş geldin. Sencer'i çok seviyor gerçekten. Sencer'in de yavrularını iki erkek ona nasip oldu. Abi canlı gördün. Ne düşünüyorsun köpek hakkında?
Ya açıkçası biz Sencer'i görmek için bu kadar yolu geldik.
Yok geldi.
İstanbul'dan geldik. Direkt iş yerinden çıktık geldik. Ustamca şanzımancı Erkan Usta.
Evet.
Beraber çıktık. Yavruların birini Erkan Usta'ya hediye ettim. İkimiz beraber hem bu Sencer'i görmek için babasını hem de yavruları hem de Yunus kardeşimizi ziyaret etmek için İstanbul'dan geldik. İnşallah yavrularla Yunus'u İstanbul'da temsil edeceğiz.
İnşallah abi. Hoş defa geldiniz tekrardan. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Allah.
Köpeğin sence şeyine sana göre nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bir Akbaş'ta şimdi ben de Yunus da biliyor. Kendi Akbaş'ım var. Erkan Usta da gördü. Daha buna göre daha küçük. Akbaşlarda biraz böyle kendi ırklarında, kendi cinslerinde çiftleştirdikleri zaman, akraba evliliği olduğu zaman köpekler biraz küçük düşüyor. Ben de özellikle Yunus'u senelerdir takip ediyorum. Sencer'in boyunda, Sencer'in ebatlarında bir yavru almak için bekledim bu zamana kadar. İnşallah karşılığında alacağız. İki tane çok güzel yavru aldı. Köpekteki zaten döş, sal. Olmaz. Bir akbaşta olması gereken her şey bu köpekte var. Yani ben Türkiye'de Sencer'i tek geçerim akbaş konusunda. Sencer'i görmek için İstanbul'dan çıktık. Sırf bunu görmek için geldik ustamla beraber buraya. İnşallah yavrular da böyle bunun gibi olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Ona göre yetiştireceğiz köpeklerimizi. Başka?
İnşallah abi çok güzel anlattın. Ben de gönül rahatlığıyla bu yavruları size verebileceğimi düşünüyorum. Çünkü biz dedik yani her şey gelip geçici, dostluk önemli.
Evet.
İyisi her zaman dostu olsun arkadaşlar. Çünkü köpek bulunur ama dostluk bulunmaz.
Bulunmaz, evet.
Bir sencer varken inşallah 3 sencer olur, 5 sencer olur.
İnşallah.
Malum ırk tehdit altında. Demin ne güzel anlattın.
Evet.
Bulamıyoruz bu tarz köpekleri.
Bulamıyoruz. Yani bu bence bu Sencer'in özellikle özel bakılıp özel olarak damızlık olarak yetiştirilip Hatta buradan başka bir yere gitmesini de istemiyorum bu Sencer'in.
Gerçekten bulamıyoruz.
Yani Yunus kardeşim de kalmasını istiyorum.
<laughs> İnşallah abi.
Çünkü çok güzel yavrular düşer. Yani şu döşe baksanıza köpekteki bu kurda vurduğunu düşünsene şurayla. Direkt devirir.
Zaten abi kurtla mücadele edebilecek köpek şeyi budur, formatı yani 80.
Evet, yani fizik olarak da hiçbir kusuru yok. Ayaklarında, tırnaklarında. Maşallah yani Allah nazardan saklasın.
Maşallah. Maşallah.
Köpek gibi köpek yani.
Yunus, Yunus kardeşim güzel bakmış köpeğe.
Abi teşekkür ederim.
Evet.
Şu an biraz formsuz arkadaşlar. Yaza girdiğimiz zaman tavuk eti biraz daha yağ.
Şu an bile çok iyi. Yani
Bir ay önce görecektim var ya. <laughs>
Akbaş olarak herkesi takip ediyorum ama Yunus'u özellikle internette devamlı görüşüyorum. Muammer abisini de tanıyorum. O da güzel kangal köpekleri besliyor. Akbaş sevdası bende biraz farklı Kangal'a göre. Kangal da besliyorum, köpeğim var. Ama Akbaş'ı sırf Sencer'i buraya görüp yavrularını almak için geldim. Senelerdir de bekliyorum böyle bir yavru, böyle bir köpekten yavru almak için.
Abi nasip oldu ya. Kalbin temizliği işte nasip oldu.
Nasip oldu.
İnşallah daha iyi üretimler. Bunun oğlu da var mesela İstanbul'da.
Evet.
İstanbul tarafından, daha doğrusu Kandıra'da. O da sizden iyi olmasın. Fahri abim de. Buradan ona da selam olsun. Bu arada rüzgar çok çıkmaya başladı. Oğlu da babası gibi. Boylu bayağı. Diğer yavrular da ona çekecek zaten.
Çok güzel maşallah ya. Allah nazarlardan saklasın.
Amin amin abi. Vallahi damızlık erkeğimiz işte. Bu da kendini net belli eden bir köpek.
Evet, çok güzel ya, baksana.
Postuyla her şeyle ortada.
Şu döş olayı baksana şurası yani gerçekten maşallah çok güzel bir köpek.
Çok farklı değil mi?
Karakteri de çok iyi.
Evet.
Hani hissini anlayabiliyor. Mesela senin onunla yaklaşımını hemen anladı köpek, tepki verdi.
Evet.
İstersen yavrularının yanına da geçelim.
Yavrularımıza da bakalım ya. Yavrularımıza da bakalım.
Evet abi, senin yavrular.
Evet, sonunda yavrulara kavuştuk. Gel bakalım gel.
Bak yavruların.
Haydut, hudut. Gel, gel, gel. Gel. Gel oğlum.
Bu haydut, gelmeyen hudut
Bunları nasıl ayırt ediyorsun? İkisi de aynı.
kuyruklardan.
Maşallah.
İşte üretim öyle olmalı abi.
Evet.
İkisi de aynı olmalı. Yalnız post, her şey baba.
İkisi de aynı. Evet, ayaklarından belli.
Bunlar olacak var ya, bunlar senin yanında da çok güzel olur.
İnşallah.
Anneleri de burada, istersen annelerini de gör.
Gel annesini de görelim işte. Annesi de çok güzel örnek bir akbaş.
Gel kızım.
Gel kızım.
Şu an tüyde.
Evet, zayıflamış.
Ya gördün işte kaç güne kadar emdirdi ya, böyle bir şey yok. Sen <laughs> var ya çok şanslı bir adamsın.
Normalde Yunus kardeşim 40 günlükken yavruları veriyor. Yani arkadaşlara hediye ediyor. Bizimkisi bu kadar aşağı yukarı 3 aya girecek.
Abi tabii canım 3 aylıklar şu an.
70 günlük olana kadar anneye emdirirler.
Sağ ol.
Yani sağlıklı, daha sağlıklı
Sağ olsunlar bize.
Ya şimdi şöyle abi, normalde yani dişini sütte kesme zamanına göre ben sahiplendiriyorum.
olacaklar.
Yani 55 günlük, hadi 60 günlük olanlar da var ama şimdi her dişi böyle emdirmiyor.
Evet.
Sen de gördün yani koca koca yavruları emdirdi.
Yavruyken emdirdiler. Evet.
Hadi bu da boy olarak da ekstra katacak yavrulara.
İnşallah. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız.
İnşallah abi. Anne çok iyi. Yani şu an tüyde olabilir ama açıları falan her şeyi mükemmel bir dişi.
Evet.
Anası da güzel, babası da güzel.
Anne de güzel, <laughs> baba da güzel. Bakalım inşallah güzel sonuçlar alacağız.
İnşallah.
Dur bir çağırayım yavruları, bir çıksınlar.
Gel.
Ya ben bunları normalde hiç et yedirmiyorum. Çok nadir. Çocuklar dün et yedirmişler. O yüzden böyle hantallar biraz. Çok et yedikleri için biraz şeyler.
Gel.
Hatta
Gel bakalım, gel. Gel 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 gel.
gel oğlum gel.
Gel.
Ya işte bu huylarını seviyorum. Bak insanın yanına gelmiyorlar. Öyle olmalı abi.
Fazla biz de zaten şey yapmayacağız. İnsanlarla temasını oldukça kendi ailemiz haricinde şey tutmayı düşünüyoruz.
İnsanlar.
Mesafeli tutmayı düşünüyoruz.
Gel gel gel.
Eline emeğine sağlık. Çok güzel yavrular olmuş ya.
Allah razı olsun abi. Vallahi işte bak arada kavga etmişler kendi aralarında.
Gel bakalım. Kendi aralarında kavga etmişler bak.
Şey çok baskın biraz. Hudut o konuda. Ama açıları her şeyi çok iyi yavruların.
Gel.
Şimdi o da çıkar kardeşi çıktı diye. O çok fırlama ya. O öyle bak şimdi bak.
Gel bakalım. Gel. Gel.
Baba. <laughs> Gel. Gel oğlum. Hudut gel.
Gel.
Hiç pas vermez.
Annesinin yanına gitmiş şuraya bak.
Gel gel gel. Bak kuyruğu tam şey yapan o, oradan ayırıyorum ben. Bir de yanına gelmez o çok şey. Dedim ya temeli aldılar burada.
Evet.
Şimdi sen gönül ama hiç bağlanmadı. Mesela böyle bir alan olsa onlara iyi olur.
Şimdi zaten böyle bir geniş bir dönüm bir yer var. Orada bakacağız toprakta.
Hı hı. Evet.
İnşallah daha sağlıklı olacak. Yani basarların daha iyi olması için yumuşak zeminde.
Daha güzel olacaklarını ben de düşünüyorum.
Beton olayı yok. Kesinlikle bahçede yetişecek köpekler. Gel.
Bak açılarını görüyor musun yürürken?
Her şey için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yavrulara da çok iyi bakmışsın. İnşallah yavruları da biz de İstanbul'da senin baktığın gibi bakmaya çalışacağız. Özen göstereceğiz. Gerçekten bu akbaş konusunda bence Türkiye'de bir numarasın.
Estağfurullah abi, eyvallah.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Emeğine sağlık ya. Teşekkür ederiz her şey için.
Allah razı olsun abi. Ayaklarınıza sağlık.
Gerçekten yani İstanbul'da değil Türkiye'de tek diyebilirim yani Yunus arkadaşım için. Köpeklerde 10 numara. Allah razı olsun.
Yavrulara da çok güzel bakmışlar.
Yavrulara çok iyi bakmış.
Annesi de çok güzel emdirmiş. İnşallah çok güzel bir şekilde yetiştireceğiz biz de nasip olursa.
İnşallah abi, Allah utandırmasın. Her şey bu ırkımız için ya, milli ırkımız için.
Evet. Evet. Sahip olmak için Kangal'a göre daha biraz az tanınıyor ama Sencer örneğiyle beraber inşallah daha da güzel yerlere geleceğine inanıyorum.
İnşallah abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Muhammed abime tekrardan hayırlı olsun, maşallah demeyi, hayırlı olsun demeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Evet arkadaşlar, yavruları büyüttük <laughs> diyeceğim, yükledik.
Abi.
Hayır oğlum.
Çok şükür valla. Sen nasılsın?
Yerler de gayet güzel, rahat bir şekilde gidiyorlar.
Yola çıkacağım şimdi. Buyur abi.
Abim tüyüne kadar hayrını görsün inşallah.
İstanbul'a geliyorum ya. Bursa'dayım.
Çocuklar hayırlı yolculuklar.
Ya Mercedes mi?
Şu şeyi de çek.
<laughs> Ne?
Mercedes mi?
Şanzıman dükkanının reklamını da.
Olur abi. Şey diyor ya. Afşinli Gomex. <laughs> Aynı onun gibi. Selam olsun.
Şey yap abi.
Abi manuel şanzıman tamiri, yedek parça Tuzla Otosanayi.
Şanzımancı Onur Usta.
Abi şey yok abi ya.
Şanzımancı Onur Usta arkadaşlar. İstanbul'da şanzımanını dağıtan herkesi bekleriz. <laughs>